Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bulut paspas yapacağız sizlerle birlikte. Umarım sever ve beğenirsiniz. Böyle çocuk odalarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz, eminim ki çok seveceklerdir onlar da. Böyle bir çalışma yaptım ve sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlarım. Paspasımızı yapmak için şu şekilde dilediğiniz büyüklükte bir e, halı kaydırmaza öncelikle ihtiyacımız var. Halı kaydırmaz üzerine yapmış olduğumuz bir çalışma. Halı kaydırmazı arkadaşlarım ikiye katlıyorum. Dediğim gibi ne büyüklükte isterseniz o büyüklükte yapabilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Uyuyan bir bulutumuz olacağı için şöyle şu renk daha belirgin olacaktır. Şöyle bir göz çiziyorum arkadaşlar. İkisini bir kesin arkadaşlar. İki tarafı, yani şöyle ikiye katlamıştık zaten. Bir kesin, biraz yuvarlayalım. Şöyle kıvrımlar yaptık. Altını düz yaptım. Yani daha düzgün, daha güzel görünsün diye. Evet, hadi bakalım şimdi örme yerine geçelim. üç milim tığımız var ve bir de şu şekilde böyle ihraç fazlası olan bir ipimiz var arkadaşlar. Kadife bir ip kullandım ben ama siz dilediğiniz tarzda bir ip kullanabilirsiniz. Yani lif ipinden de yapabilirsiniz ya da normal evdeki diğer arta kalan yünlerinizden de yapabilirsiniz. Böyle pufur pufur bakın yumuşacık bir görüntüye sahip oluyor. Şöyle arka kısmı da bu şekilde arkadaşlarım bakın.
Arkası bu böyle, ön tarafı böyle gayet yumuşak. Böyle bebeğinizi üzerine bile yatırabilirsiniz. Yani bir paspas olarak değil de böyle bulut şekli ver. Çizdik. Bu yanaklarını çizdik, ağzını çizdik ve böyle bir güzellik ortaya çıkmış oldu. Şimdi e, yapımını e, kestikten sonra arkadaşlarım böyle herhangi bir yerinden önce e, ben bunları yaparsanız daha rahat edersiniz. Yani gözlerini, bu yanaklarını, ağzını e, farklı renklerde ipler kullanacağınız için önce bunları yaparsanız daha rahat diğer tarafları şimdi göstereceğim teknikle daha rahat bir şekilde doldurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle geçelim bakın. Ee, kenardan oralarda da yani bu kısımlarını yaparken de aynı taktik kullanılacak arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim. Şimdi şöyle rastgele bir yerden başlıyorum. Bakın bu kenar olduğu için hemen kenardan aldım. Tığımı buradan taktım. Üzerine şu şekilde alıyorum. İlmek topluyorum ve kenar olduğu için iki tane ve ilk bağlama olduğu için iki tane şu şekilde zincir çektim ve bağladım. Bu taktikle daha önceden başka çeşitli paspaslarda yapmıştım arkadaşlar. Onu da kanalımda e, örgü mü dediniz e, böyle şeyinde oynatma listesinde paspaslarımın olduğu oynatma listesi var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Eğer buradan yaparsak arkadaşlar çok sıkı oluyor. Birbirine giriyor. Hiç gerek yok. Bir de fazla ip kullanmanız gerekiyor. O yüzden birer tane şöyle atlayıp ikincisinden bakın şu şekilde yani arada bir sıra e, karelerden atlayıp yaparsanız e, hem daha az ip gidiyor hem de böyle e, birbirine girmiş gibi olmuyor arkadaşlarım. E, zaten buradaki amacımız bu halı kaydırmazın görünmemesi. O yüzden bu şekilde yaparsanız çok daha rahat yapabilirsiniz. Ee, bakın bu büyüklükte e, bir e, yanılmıyorsam kırk santim e, boyu olması lazım. Bu büyüklükteki bir paspas için, yani bu gördüğünüz paspas için iki tane bu şekilde yüz gram ip gitti. E, sadece bu kadar arkadaşlar. Yani başka da e, böyle hem masrafınız az olur, masrafı az olur. Yapıp satabilirsiniz. Evinize bütçede katkı sağlamak amaçlı olur. Kendinize olur. Yani böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde topladım. Sonra çıkartıyorum. Bazı arkadaşlarım bunlar çıkmaz mı diye soruyor. Hayır arkadaşlar, bunlarda herhangi bir çıkma olmuyor. Kopma, çıkma, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar bu şekilde yaparsanız. Zaten e, bir zincir çekerek Bakın şöyle hani bir zincir çekiyoruz. Bunu tamamen bağlamış oluyoruz buraya. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle bakın hemen aldım. Bir zincir çektim ve yukarıya doğru yükseliyorum. Bu yükselme miktarını e, eliniz alıştıkça kendiniz rahatlıkla ayarlayabileceğiniz gibi e, başka bir şey yardımı ile, yani buraya bir cetvel koyarak, bir ne bileyim böyle kalın şiş koyarak, e, oklava tarzı bir şey koyarak da yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Bir de size şöyle göstereyim. Şimdi alıyorum, zincirimi çekiyorum ve şu şekilde yapıyorum. Bakın diğerleriyle aynı boyda olması için şöyle parmağınızı koyup sonra diğerine geçerseniz de aynı boya gelmiş olur arkadaşlar. Bir de şu var, onu da söyleyeyim hemen. Hepsi eşit olsun diye bir şeyi yok. Yani bu tarz bir çalışma yaparken hepsi aynı boyda olsun, böyle tek tek şey olsun diye uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunlar zaten iç içine birbirine giriyor ve e, gayet de güzel böyle e, irili ufaklı güzel güzel duruyor arkadaşlarım. Yani öyle hepsini aynı boya getireceğim, e, yapayım öyle diye bir sıkıntı çekmeyin derim. Şöyle şimdi bakın buraya geldim. Burayı yapmışım zaten. Geri döneceğim. Hemen bakın bir tane aradan atlıyorum. Şuradan getiriyorum. Şöyle buraya giriş yapıyorum. Ve buradan yine yukarıya doğru devam ediyorum. O kadar kolay bir çalışma ki dediğim gibi arkadaşlar lif ipleriyle de yapabilirsiniz. Onlar katlı olduğu için böyle daha hani şey duruyor. Daha marullu marullu daha güzel duruyor. İki kat iki kat çünkü onlar geneli o şekilde. O yüzden bu halı kaydırmaz görünmesin yeter. Bu aradaki bir atlamayı yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunu biraz daha uzun hani bırakırsanız orada da halı kaydırmaz görünmeyecektir. Ee, onun çalışmaları da var kanalımda arkadaşlar. O bu tarz bir çalışmada kullanmış olduğum, kullanarak yapmış olduğum e, paspaslarım var, modellerim var. Oradan bakabilirsiniz dediğim gibi. Bu şimdi yumuşacık böyle bebeklerin altlarına, e, altlarında olsun. Ondan sonra bebek odalarında olsun, çocuk odalarında olsun rahatlıkla kullanmanız için böyle fikir arkadaşlarım sadece.
Böyle iki tane iple böyle bir güzellik yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki bu kaşın, gözün, ağzın şey olması da önemli değil. Hani illaki kadife ipten yapacaksanız mesela oraların da kadife ip olması da önemli değil. Evde vardır illaki bir siyah ipiniz. Onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çok çirkin veya kötü bir görünüme sahip olacağını düşünmüyorum. Onunla da normal durur. Şimdi bakın buraya geldim. Şu aradaki boşluğu kapatmam gerekiyor. Hemen geriye doğru geliyorum. Bakın şu şekilde aldım ve buraya iki tane en azından şu şekilde dolduruyorum. Kenardaki bu boşluk görünmesin diye. Evet bakın geldim yine aynı şekilde diğer kenara, orayı da aynı şekilde örüm, örerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve bu boşluğu da bu şekilde dolduracağız. Şimdi burası kenar olduğu için şu aradan alıyorum bir tane ve bunu çıkartıyorum, artık ihtiyacım yok. Şimdi şuradan yine devam ediyorum. Birazdan dönüşte bu aradan bir tane daha yapacağım ki orayı tamamen kapatmak için. Evet arkadaşlarım, bugün de kanalımdan bu kadar. Gelin bu güzelliği hep birlikte örelim arkadaşlar. Evet, hepinizi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlarım.